Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. İlk baştan eğiliminiz o erkeğe ödün vermekse erkek ne düşünür sizin hakkınızda? Çaresiz bir kadın olduğunuzu düşünür. Ve daha ne kadar ileri gideceğinizi öğrenmeye çalışır. Bu insanın kendi içinde, doğasında olan bir olay. Siz ne kadar yumuşak başlı olursanız o kadar sizin ödün vermenizi bekler. Anında sizi bir pil olarak görmeye başlar. Nereye kadar gider, ne kadar dayanır bu pil diye test etmeye başlar sizi. Hatta der ki <laughs> ondan ne kadar faydalanabilirim? Çünkü modern toplumun insanın da memnuniyet duygusu aldığı haz mali olarak ve zaman olarak az sarfiyatta bulunup bulunmadığı ile ilgilidir. Fazlasıyla verici olan kadın erkeğin de o kadına olan saygısını yitirmesine sebep olur. Bu durumda erkeğin size karşı ilgisine ölümcül bir öpücük kondurur. Bu ölümcül öpücük de zaman tahdidine neden olur. Size karşı zamanını sınırlar. Birçok zeki kadın da ne kadar iyi eğitim görürlerse görsünler, siyasal bir tartışmada da eşitliklerini kanıtlayacak entelektüel sohbetlerde bulunurlarsa bulunsunlar, o erkeğe zihinsel olarak ne kadar zekiyim diye göstererek meydan okuduklarını düşünürler. Ama zihinsel bir sohbet yapmak o erkeğe aslında zihinsel bir meydan okuma değildir. Sizin ne kadar saygıya layık olup olmadığınızı o insana göstermektir. Sadece sizin cinsellik yönünüze bakıyorlar demiyorum. İlk günlerdeki tavırlarınız ilişkinin ilerisini gösteren tavırlardır. Erkeği kaybetmekten korkup korkmayacağınızla ilgilidir. Biliyorsunuz ki bu kadınlar erkeğin çok üstüne düşen kadınlar. Sürekli müsait olan kadınlar. Ve genellikle de şu sözü çok duyuyorum. Yorumlarda da özellikle okuyorum. Ne gerek var bu kadar oyuna? Oynamak istemiyorum. Oynamak istemiyorum diyen kadın bu balıklama daldığı ilişkide ilk günden beraber olmak, efendim adama eve neredeyse servis yapacak gibi, bir tek arabasının üzerinde neon ışıkları yok. Adama gidiyor yani neredeyse evlere servis diye yazan neon ışıkları eksik arabasında. Bu kadınlar da günün sonunda en çok ağlayan kadınlar. Oyun oynamak istemiyorum diyor çünkü. Oyun değil bu arkadaşlar. Kendinize önce bir değer verin. Kendinize bir gelin, kendinize bir tokatlayın. Her erkek için söylemiyorum. Bu bir davranış şekli. Erkek yeni tanıyor sizi. Sizin ne kadar taviz vereceğinizle ilgileniyor. Çünkü hayatına bir kadın alacak. Kimsin, nesin bilmiyor. Aldatıyor mu, aldatacak mı ileride? Bunları hesaplar. Kafasında şunu düşünür. Bugün benle beraber, yarın başkasıyla olabilir. Ya ben bu kadını taşıyabilmeliyim diye düşünebilir. Siz de diyorsunuz ki beni taşıyabilmeli.
O zaman davranışlarına dikkat etmen lazım. Yeni tanıştığın bir erkeğe çok fazla ödün vermemelisin ve onu kaybetmekten korkmamalısın. Sürekli arayarak o insanı bezdirmemelisin. Onsuz kaldığı zaman korkuyor. Erkeğe de bunu gösteriyor. Erkek de diyor ki işte bu benim elimde %100. Sadece cinsellik anlamında kullanabilir bu kadını. Ha, terk etmez. Ya illa terk edecek, bir gün birlikte olacak, bir daha görmeyecek demiyorum. Ama o kadına yeterince saygı duymaz. Birlikte olur, sadece birlikte olur ve işin içinde hani diyorsunuz ya cinsellikten öteye gidemiyor. Adamda romantizm yok dediğiniz olay bu. Çünkü ilk başta o erkeği buna evrimlediniz. Ona göre programladınız. Erkekleri bir bilgisayar olarak düşünün. Programladığınız şekilde gider ilişkiniz. Ne kadar siz taviz verirseniz %100 bu benim elimde, güvencemde diye düşünür. Sizi kaybetmekten korkmadığı için size de davranışları o kadar temkinli olmayacaktır. Ve siz sonrasında bana yeterince zaman ayırmıyor diye şikayet etmeye başlıyorsunuz. İlgisi yok diye şikayet etmeye başlıyorsunuz. Ben bunları okuyorum. Siz bana yazıyorsunuz ve ben yazdıklarınızın içerisinde kadının en çok taviz veren olduğunu görüyorum. Çünkü kendini bilen bir kadın çok seçicidir. Bazı zamanlarda müsaittir, bazı zamanlarda müsait değildir. Ama bahsettiğim ödün veren kadın her daim müsaittir. Arkadaşlarını eker erkekle görüşmek için. Bütün planlarını, ailesini, çevresini, derslerini, her neyse yaptığı işe kadar bunları tamamen devreden çıkarır. Bunun da tercümesi şu: ben %100 elde edildim arkadaş. Sekse evrimlenmeye başlayan ilişkide taviz veren kadına tavırlar erkeğin değişir. Bir süre sonra erkek arkadaşlarıyla dışarı çıkar, kadını alıp bir yerlere götürmez. Ev buluşmaları çok artar. Eve geç saatlerde gelir, kadını arar veya telefonlarını kapatır. Önem vermez. Sorduğu zaman da sana ne bile diyebilir. Yani çünkü kadına artık saygısı yok. Yeri gelir işte arkadaşlarıyla gece geç saatte alkollü bir ortamdan döndüğünü düşünecek olursak veya başka bir geziden, maçtan kadına plan yapmadı ya, telefon açar, gelsene bana der. Kadın da koşa koşa gider. Erkeğe taviz veren kadın erkekle tanıştıktan bir hafta sonra adamın bir işi varsa adamın yanına gitti. Adam bir işle uğraşıyorsa orada durmadan parmaklarıyla oynar. Adam bana zaman ayırsın diye. O anda erkek televizyon izliyor olabilir, işte maç izliyordur. Kadın ona eşlik edemiyor.
Orada bekler ki adam onunla ilgilensin. Adam gitarını çalar, arabasını temizliyordur. Kız orada uslu uslu oturur. Ne zaman bana vakit ayıracak diye. Diğer kadın ne yapar? Diyelim ki böyle bir ortamda adam sürekli işiyle gücüyle uğraşıyorsa kendi meşguliyetiyle uğraşır ya da oradan kalkar gider. Zaten kendini o duruma düşürmez. Ya da benimle ilgilenmiyorsun diye cadılık yapar. Bırakıp gidebilir. Buradaki olay şu. Kelimelerin çok önemi yok. Zihinsel olarak meydan okumanız hareketlerinizle alakalı. Diyelim ki erkek dedi ki ya ben sarışınlardan çok hoşlanıyorum. Sen gidip ertesi gün onun için saçını boyayıp geliyorsa diyecek ki tamam, bu benim yoluma gelen bir kadın. Demek istediğimi anlıyor musun? Senin hareketlerinle alakalı. Sen tutup da ya benimle ilgilen, ilgilenmezsen şöyle olur böyle olur dediğin bunlar önemli değil. Onları zaten duymaz. Senin hareketlerine bakar. Hareketlerin sözlerinle birebir uyumlu mu? Değil. Hem öyle diyorsun hem taviz veriyorsun. Bir de şöyle bir şey var. Kadınlar erkeğin kalbine giden yol midesinden geçer diye 6 tabak yemek yapıyor. Niye yapıyorsun? Daha yeni tanıyorsun adama. Ne diyecek? Ay ne kadar eli işli bir kadın. Benim için yemekler yapıyor. Daha bu erken. Bu çok erken bir olay. Yani bir hafta olmuş adama sürekli kendini kanıtlama gibi bir çabaya giriyorsun yemek yaparak. Alsın seni dışarıya götürsün. Sürekli evde buluşup sen ona yemek yapıyorsun. Senin evine geliyor. Neden? Kadınlar kolay bir şekilde kendilerinden feragat etmeye koşullanmışlar. Benim gördüğüm bu. Daha senin o hiçbir şeyin değil ki. Senin için çabalamamış. Sen daha tanışıyorsun. Tanışır tanışmaz yemekler pişiriyorsun. Yanına gidiyorsun. Kendine vakit ayırmıyorsun. Bütün meşguliyetin o adamla alakalı. Dünya onun merkezinde dönüyormuş gibi hep o adama yoğunlaşıyorsunuz. Arkadaşlarınızı terk ediyorsunuz. İşinizi gücünüzü ihmal ediyorsunuz. Ama hiçbir erkek bunu yapmaz. Sevgili arkadaşlar, eğer ilk günden bir erkeğe taviz verirseniz işte başınıza bunlar gelir. Ben size vazgeçilmez kadın olmanın altın kurallarından bahsediyorum. Ben oyun oynamam diyen kadın, kadın bolluğundan kaynaklanan durumlar erkeğin artık kadına yatırım yapmasını engelliyor. Demek ki ne yapacaksınız? Siz kendinize yatırım yapıp bu olayın önüne barikat kuracaksınız. Bu duruma gelmemek için ilk günlerde verdiğin tavizleri keseceksin. Taviz vermeyeceksin. Ancak erkek hak etmeye başladığında yaparsın. Abartısız. 6 saat köle olma. Erkekler ben uysal kadın, itaat eden kadın istiyorum dese de bunların hiçbiri doğru değil. İlk günlerde İlk zamanlarda kendisine meydan okuyan kadın ister. Karşımızdaki insanı önce tanımak, teslimiyet en sona geliyor. Önce meydan okumak, sonra teslimiyet. İlk önce yeni tanıdığın bir erkek sana doğru yürüdüğünde ne yaparsınız? Dişli tavırlar gösterirsiniz. Ama siz hoşlandığınız için o erkeğe heyecanınızı çok kolay gösteriyorsunuz. Elinizden kaçmasın diye de sürekli tavizler veriyorsunuz. Bunları yapmıyoruz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, demek ki bir erkek artık hak ettikten sonra ona 6 tabak <laughs> yemek yapmak değil, bir tabak yemek yapıp önüne vereceksiniz. Ama hak ettikten sonra. Elim çok işli. Çok güzel iğne oyası yaparım. Harikayım ama neden beni erkekler beğenmiyor? Ya iğne oyası ne yapsın adam? Onlar geçmişte kaldı. Şimdi artık erkekler yeni tanıştıkları kadınları eğer biraz da uygunsa hemen yatağa atma niyetindeler. Artık evlilik niyetinde değiller. Zaten çok da önemli değil. Bakın evlilikler de yürümüyor artık eskisi gibi. Çünkü kadının bolluğu <laughs> erkeğin birçok yerde gözünün olmasına sebebiyet veriyor. Eskiden böyle değildi. Aileler görüşür, evlenirler. Bazen birbirlerini tanımadan insanlar evleniyordu. Artık yarış atı gibi kadınlar birbirleriyle yarışıyorlar. Bir erkeğin peşinde koşuyorlar. O erkeği elde etmeye çalışıyorlar. Normalde erkeğin doğası bu değil. Av-avcı ilişkisi. Erkek avcıdır. Erkeğin önüne getir, avını koy, dönüp bakma. Av için gittiğinde av hayvanını <laughs> avlamak için çabalar. Avına daha çok sevgiyle yaklaşır. Çünkü kendi elleriyle avladığı için zahmetli bir sürü işlem görür. Efendim kamp kurarlar bilirsiniz, sivrisinekler ısırır. Adamlar bu tarz konularda dayanıklı. Sen ne yapıyorsun? Getiriyorsun, önüne koyuyorsun. Erkeğe bazı şeyleri çok kolay verdiğiniz zaman doğasında var çünkü zorluklarla mücadele etmeli. Ama çok kolay verdiğiniz zaman hem erkeksiliğini kaybediyor hem de artık mücadele ruhunu kaybediyor. Mücadele etmiyor. Çünkü erkekler ava gitmeyi severler. Temelinde bu yatıyor. Niye oyun oynayalım ki dediğiniz bu noktada yatıyor. Çünkü onlar oyun oynamayı seviyorlar. Kolay elde ettiği onları tatmin etmiyor. Senin onun için çırpındığını gördüğü zaman mutlu olmuyor. İstemiyor çünkü böyle bir durumu. Öbür türlü de sen onun için çabalayıp yemekler pişirdiğinde de seni annesi yerine koyuyor. Annesini gördüğü <laughs> zaman da kaçıyor arkadaşlar. Vazgeçilmez kadın olmanın altın kuralları var. Bunlardan birazını anlattım size. İlerleyen zamanlarda daha çok konular işleyeceğiz. Beraber değişim yaşayalım istiyorum. Sevgilerimi sunuyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.